Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecma'in. Sevgili dostlar, Fatiha suresinin bu bölümünde besmele üzerinde duracağız. Biliyorsunuz geçen dersimizde istiaze üzerinde durmuş idik ve Allah'a sığınmanın kula öğretildiğini o derste öğrenmiş idik. Bu dersimizde ise besmele üzerinde duracağız. Besmele bir yönüyle bakıldığı zaman Allah'ın hayatın her alanında hakim olduğunu, Allah'ın her alanına müdahil olduğunu bilmek, o bilinç ile hareket etmek olarak kısaca başlangıç olarak ifade etmiş olalım. Yani bir kul bir adım atmak isterse ya da nefes almak ister ise bilmeli ki Allahsız, Allah olmaksızın adım atması ve nefes alması mümkün değil. Aslında besmele bu bilincin bir yönüyle inşası. İnsanın hayatın her alanında yapacağı her iş ile ilgili olarak besmele çekerek başlaması aslında derin bir bilincin sonucudur. Yani kul Allah yokmuş gibi davranmadığının ispatıdır. Ya Rabbi, yaptığım her işte, yapacağım her işte senin ismin ile, senin adına, senin adınla o işe başlıyorum anlamına gelir. Bismillahirrahmanirrahim. Ve Bismillahirrahmanirrahim biliyorsunuz Fatiha suresinin de ilk ayeti olarak genelde müfessirler tarafından kabul edilen bir görüş olarak biliyoruz. Yani Fatiha suresinin birinci ayetinin besmele olduğunu da burada ifade ederek başlayalım. Bu hasbihalimizde Bismillah üzerinde duracağız sadece. Bismillah. Bismillah'ın Er-Rahman ve Er-Rahim isimleriyle desteklendiğini biliyoruz. Er-Rahman ve Er-Rahim ismi bir sonraki dersin konusu olacak. Şimdi <clears throat> bir kere ilk inen ayet de biliyorsunuz İkra bismi rabbikellezî halak ile başlıyor. Yani İkra bismi rabbik. Rabbinin ismi ile oku. Rabbinin isminin talimi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e ilk inen ayet ile işin doğrusu öğretiliyor. Yani rububiyeti öğretiliyor işin doğrusu ama biz rububiyet üzerinde daha sonra duracağız. Bugün Bismillah üzerinde durduğumuz için bi ismi Rabbik kısmında bir ismi ile başlamış olması, Rabbinin ismi ile başlanması gerektiği okumaya ifade edilmesi, bu yönüyle bakıldığı zaman da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a yapılmış olan ilk talimdir. Dolayısıyla ümmeti Muhammed'e de ilk talim olarak burada ifade etmiş olalım ama Kur'an-ı Kerim'den öğreniyoruz ki biz başka peygamberler de besmele ile başlamış. Mesela kim? Örneğin Hazreti Nuh'la ilgili olarak Besmele'yi biz öğreniyoruz Kur'an-ı Kerim'de Hud suresinin 41. ayetinde. Rabbimiz şöyle buyuruyor o ayette. Ve kâler kebu fiha bismillahi mecraha ve mursaha inne rabbi legafurur rahim. Evet. Nuh Aleyhisselam biliyorsunuz <clears throat> gemi yapmış idi. Milletiyle Allah'ın dinini yayma konusundaki mücadelesinde bir yönüyle istediği sonuç ortaya çıkmamış idi ve kavmi onu alaya aldığı gibi yaşam hakkı da vermeme eylemleri, eğilimleri de gösterdiği için Allah ona karada gemi yapmasını istemiş idi. Dolayısıyla Nuh Aleyhisselam gemiyi Allah'ın gözetiminde yaptıktan sonra bu ayetle ilgili olarak diyor ki oraya binin. İrkebu fiha, nasıl binin? Bismillahi, Allah'ın ismiyle.
Ve yürürken de dururken de onun adını anın. Bismillahi mecreha ve mürsaha. Evet, yürürken de dururken de onun ismini alın, anın. İnne Rabbi legafurur rahim. Şüphesiz ki Rabbim çok bağışlayandır ve çok merhametli olandır. Dolayısıyla burada Nuh Aleyhisselam'ın ilgili inen bu Hud suresinin 41. ayetinde de bir besmele talimini Nuh Aleyhisselam üzerinden öğreniyoruz. İkincisi de Süleyman Aleyhisselam'ın Belkıs'a göndermiş olduğu mektuba da başlarken Bismillah besmeleyi başa koyduğunu görüyoruz. O surede Neml suresinin 29. ve 30. ayetinde geçiyor. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kalet ya eyyuhel mele'u inni ulqiye ileyye kitabun kerim innehu min Süleyman ve innehu bismillahirrahmanirrahim. Diyor ki Belkıs, ey ileri gelenler, yani kendi Belkıs'ın yönetimine destek olan melek taifesine diyor ki bana bir mektup, bir kitabe ulaştı. Efendim bu çok çok güçlü bir mektup ulaştı. Yani kerim kelimesinden bunu ifade edebiliriz. İnnehu min Süleyman, o Süleyman'dandır ve innehu, o Bismillahirrahmanirrahim, Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismi ile diye mektubun başında bu <clears throat> besmeleyi de beraberinde görüyoruz. Yani Süleyman Aleyhisselam üzerinden de Kur'an-ı Kerim'de besmelenin bir taliminin yaptırıldığını görüyoruz. Dolayısıyla buradan yola çıkarak bilmemiz gereken şey şudur. Besmele Hazreti Adem ile başlayan aslında insanlık serüveninin bir parolası şeklinde de anlayabiliriz. Dolayısıyla <clears throat> burada Besmelenin fazileti ve önemiyle ilgili olarak şöyle düşünmemiz gerekiyor.
Bir kere besmele Fatiha'nın kapısıdır. Fatiha da Kur'an'ın kapısıdır. Dolayısıyla burada üzerinde durmamız gereken şey Kur'an'ın kapısına Fatiha'yla, Fatiha'nın kapısının da besmele ile açıldığının farkında olmamız gerekiyor. Her işin besmeleli olması gerektiğini burada biz öğreniyoruz. Her işimizde besmeleli olmamız gerektiğini Rabbimiz bize öğretiyor. Peki bir insan bir işe besmele ile başlarsa ne olur? Yani besmeleli olmak ne demek? Bir kere besmele Allah'ı hatırda tutmak demektir. Yaptığımız işte Allah yokmuş gibi işe başlamamak demektir. Yani eğer biz bir işe başlarken Allah'ı işin içerisine katıyor isek bir ismi ile, yani Allah'ın ismi ile başlıyor isek Allah'ın ululuğunu, yüceliğini o işin içerisine katıyoruz demektir. Ve yaptığımız işte de Allah'ın adı ile başlamış oluyoruz. Dolayısıyla buradaki bir ismiden kasıt, isim kelimesinin kökü anlamı sümuvdan gelir. Sumuv, yücelik, ululuk anlamına gelir. Başındaki B de harfi cerdir. Harfi cerin anlamı da iki şeyi birbirine bağlayan demektir. Aslında iki şeyi birbirine bağlamak derken neyi anlamamız gerekiyor? Yapacağımız işte Allah ile bağ kurmak, Allah ile başlamak anlamında da anlayabiliriz bunu. Yani Bismillah, Allah'ın ismi ile. Eğer bir işe biz Allah'ın ismi ile başlıyor isek o işten her türlü bereketi beklememiz de tabidir. Eğer Allah'ın ismi yoksa o işte de bereket yoktur. Bu yönüyle besmeleli bir hayatın inşası, besmeleli bir hayat bilincini burada kuşanmamız bizden istiyor. Aynı zamanda bizim yeryüzündeki insan olarak halifelik sorumluluğumuzu yerine getirmemiz gerektiğini de beraberinde besmele ile talim ettiriliyoruz. Talim ediyoruz ve hayatımızı besmele ile şekillendiriyoruz. O yönüyle baktığımız zaman besmele aynı zamanda bir ahdin, bir misakın talimidir. Yani vermiş olduğumuz Ya Rabbi yeryüzünde senin adına, senin adınla yeryüzünü imar ve inşa edeceğiz. Yani yeryüzünde senin adını bütün isimlerin üstünde tutacağız. Bütün adların üzerinde tutacağız. Senin adına huzuru, mutluluğu, sevgiyi, barışı imar ve inşa edeceğiz, ikame edeceğiz sözüdür. Yani ahd ve misak derken de Hazreti Adem ile başlayan peygamberlerin imar ve inşa faaliyetlerini nasıl görmemiz gerekiyor? Aslında yeryüzünde Allah'ın isminin inşası, Allah'ın esmasının inşası olarak okumamız gerekiyor. Eğer bu işi nasıl yapacağımızı öğrenmek istiyorsak Hazreti Adem'den itibaren gelen süreçleri çok iyi takip etmemiz ve bu çerçevede Allah'ın bize yüklemiş olduğu sorumluluğunu onun ismi ile imar ve inşa etme sorumluluğumuzu burada hatırlamamız ve bilmemiz gerekiyor. Yani bizim şu anda yaşayanlar olarak irade kullanırken kullanmış olduğumuz her iradi işte besmeleyi işin içerisine katmak, Allah'ı işin içerisine katmak anlamında oluyor. Dolayısıyla eğer bir işin içerisinde Allah yoksa, Allah'ın ismi yoksa o işte bereket de yok. Eğer Allah'ın adını anmıyorsak o işin sonucunda bir beklentimiz de Allah'tan olmasını çok doğru görmemek lazım. Yani eğer bir işin sonucunda Allah'tan muradımız var ise o işe besmele ile başlamamız gerekiyor. Hangi iş olursa olsun. Ve hayırsız, şerli bir işte o zaman gündemimize girmeyecek. Yani bir işe adım attığımız zaman, bir söz söyleyeceğimiz zaman eğer besmele şuurundan yoksun isek o işten hayır gelmeyeceğinin farkında olmak ve o işi yapmamak. Besmele bu yönüyle şerre bir perde, şerre bir engel olarak da karşımıza çıkıyor. O yüzden yapacağımız her işte Allah adına, Allah ile beraber olduğumuzun farkına varmaktır. Bu yönüyle baktığımız zaman besmele. Bu manada şöyle konuyu toparlayalım. Besmele ile bir işe başladığımız zaman aslında aynı zamanda Allah'a şükrümüzü ve hamdimizi de ifade etmiş oluyoruz. Ya Rabbi, aslında senin bizim üzerimizde Bütün nimetlerin tezahür ediyor. Biz senin isminle bu işe başlıyoruz. Bundan dolayı sana hamd ediyoruz da demektir besmele ile bir işe başlamak demek. Diğer taraftan bir işe besmele ile başlamak, dualı başlamak demektir. Duamız nedir? Ya Rabbi ben bu işe başlıyorum, beni yalnız bırakma demektir. Beni mahrum bırakma. Benim bu azmimi, bu gayretimi, bu çabamı gerçekleştirirken beni zorluklarda bırakma anlamında bir duadır besmele ile başlamak. Efendim bir başka besmele ile başladığımız zaman neyi ifade etmiş oluruz? Ahdimizi, bağlılığımızı Rabbimize ifade etmiş oluruz. Şeytana karşı duruşumuzu ortaya koymuş oluruz. Şeytana bağlanmak değil, Allah'a bağlanmak olarak tavrımızı ortaya koymuş oluruz yönüyle baktığımız zaman. Aynı zamanda zikirdir besmele. Yani Allah'ı her an hatırda tutmaktır. Allah'ın olmadığı bir alan olmadığının farkında olarak adım atmaktır, nefes almaktır. Besmele ile güne başlamak, bir işe başlamak, hayata müdahil bir Allah ile başlamak anlamındadır. Bir başka yönüyle de besmele ile başlamak, dünyevileşmekten kurtulmaktır. Yani sadece dünyevi bir menfaat gözeterek bir işe başlamaktan kendimizi korumaktır. Çünkü insan iki dünyalıdır. Tek dünyaya yaptığı yatırım hiçbir zaman berekete dönüşmez. Bereket gibi görünür, zenginlik gibi görünür ama göz boyamadır. Burada olması gereken şey iki dünyalı bir adımdır. İki dünyalı bir işe adım atarken de besmeleli olarak bunu gerçekleştiririz. Peki ne olur sonuç? Bir işe besmeleyle başlarsak ne olur? O işimiz ibadete dönüşür. Hangi işi yapıyor olursak olalım, ister ev hanımı olalım, ev işlerimizi, çoluğumuzu, çocuğumuzun efendim işlerini gerçekleştirmiş olalım, isterseniz memur olalım, isterseniz işçi olalım, doktor olalım, ne olursak olalım yaptığımız her iş ibadet olur. Yarın karşımıza ameli salih olarak çıkar. O yüzden Rabbim hepimize besmeleli bir dünya nasip eylesin, besmeleli bir ömür nasip eylesin, besmeleli bir efendim salih amel zenginliği nasip eylesin. Rabbim kendisinden bizi mahrum bırakmasın. Kendisini zikreden dil, akleden akıl, hisseden kalp olarak bizleri bu hayat mücadelesinde irademizi kullanmayı bizlere nasip eylesin. Rabbim bu ameli salihi hepimiz için hayırlara tebdil eylesin. Ve ahir davana ve enilhamdülillahi rabbil alemin.